Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir etkinlik hazırladık. Etkinliğimizin adı şu. Bir soru, bir yorum. Değerli arkadaşlar, Ö S Y M tadında yeni nesil bir soru sizlerin önünüze gelecek. Gelen bu soru için belli bir süre ben bekleyeceğim. Akabinde hemen bu soruyu çözeceğim. Ancak bu gelecek soru, dikkat edin, diğer sorulardan bir tık üst olacak. Yani Ö S Y M tadında yeni nesil, orijinal, yoruma açık, güzel bir soru gelecek karşımıza. Yeni nesil demişken bunun diğer sorulardan farkı ne hocam? Değerli arkadaşlar, bunun diğer sorulardan tek farkı sorunun içinde bir hikayecik olacak. Biz bu hikayeciye göre soruyu anlayıp, algılayıp, analiz edip, yorumlayıp çözüme gideceğiz. Yani işte Ö S Y M'nin bizden beklediği bu. Sistemli düşünebiliyor muyuz? Bizden beklentisi bu. Bu etkinliğimizi sürekli yenileyeceğiz. Sürekli bir soru bir yorum köşesi adı altında sürekli sizlerin karşınıza güzel yeniliklerle çıkacağız. Hazırsanız hemen soruya geçelim gençler. Bakın sorumuz ne demiş? Önce bir okuyalım sorumuzu. Yeni nesil Ö S Y M tarzında. Dikkat et, iki bin yirmi bir tayfa. Ölüm döşeğinde bir kral vasiyetini açıklar. Bu arada kraliçe hamile, çocuk beklemektedir. Vasiyetinde kral, eğer erkek çocuğum olur ise servetimin beşte biri annenin, kalan erkek çocuğun. Kız çocuğum olursa beşte biri kraliçenin, kalanını kızım alsın diye açıklar. Bir vakit sonra kral ölmüş ve kraliçe bir kız bir erkek çocuğu dünyaya getirmiştir. Kraliçe kralın vasiyetine sadık kalarak mirası paylaşırsa kraliçe mirasın kaçta kaçını alır demiş bize. Değerli arkadaşlar, dikkat edin. Önce soruyu okuduk. Güzel bir hikaye. Kral var, ölecek ölüm döşeğinde. Annesi, e, anne hamile, e, kraliçe. Dikkat. Kral diyor ki erkek çocuğum olursa beşte birini anneye yani kraliçeye, kalanın erkek çocuğuma. Kız çocuğum olursa dörtte, beşte biri kızın, kalan annenin olsun der. Ve kral ölür. Bir kız bir erkek çocuk olur. Buna göre soruyu çözmemizi istemiş bizde. Anne kaçta kaçını alır diyor, dikkat. Arkadaşlar sınıf ortamını düşünün. Soru karşınıza geldi. Ben sordum sınıfta sorumu. Çözmeniz için bir dakika zaman veriyorum sizlere. Kağıdını kalemini çıkar. Bir dakika boyunca sessizce bekleyeceğim ben. Bir dakikanın sonunda bam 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 çözümünü birlikte yapacağız. Ümit ediyorum ki aynı sonucu birlikte bulacağız. Buyurun, bir dakika bekliyorum.
Evet arkadaşlar, hemen çözümümüze geçiyorum. Bakınız bize ne demişti sorumuz. Değerli arkadaşlar, soru erkek çocuk, oğlu erkek çocuk ve anne üzerinden bir yapılan plan var. Ya da kız çocuk ile anne arasında geçen bir hikayeden bahsediyor. Plan şu ya da beklenti şu. Erkek çocuk olsaydı, yani beşte birini anne alacaktı. Geriye kalan beşte dördünü erkek çocuk alacaktı. Kız çocuk olsaydı kız çocuk beşte birini alacaktı. Kalan dörtte beşini de anne alacaktı. Bakın arkadaşlar, burada çok güzel bir ipucu var. Bakın soru aslında dümdüz bir oran orantı sorusu ha. Ama olayın içine bir hikaye girmiş, tadından yenmez harika bir soru olmuş. Arkadaşlar sadece erkek çocuk dünyaya getirseydi kraliçe, bakın biri dörtte beş, yani dört bölü beş, diğeri bir bölü beş almış. Yani buradan payıma düşen ne aslında biliyor musunuz mu? Erkek çocuk, erkek çocuk yani yeni kral annenin kaç katını alıyor? Dikkat edin. Annenin tam dört katını alıyor. dört katını alıyor. Dikkat. Hocam peki sadece kız çocuk olsaydı, dikkat edin, burada da anne kızın dört katını alıyor. Burada da anne kızın aldığı mirasın aldığının tam dört katını alıyor. dört katını alıyor. Hmm. Şimdi bizden beklenti şu. Üçünü bir arada düşün. Yani kız çocuk, anne ve de erkek çocuk. Yani yeni kral. Dikkat. Değerli arkadaşlar, burada şuna dikkat edin. Kız ile anne arasındaki oran neydi? Kız bir parça mirastan bir şey aldığında anne bunun dört katını aldı.
Erkek çocuk da annenin dört katını alacaktı. dördün dört katı on altı oldu. Üçü bir arada toplam on altı, dört daha yirmi. Bir de kız aldı. Servet yirmi bir birim ise anne bunun dört birimini aldı. Soru şu. Anne servetin kaçta kaçını almıştır? Anne servetin yirmi birde dördünü almıştır. Değerli arkadaşlar, bir soru bir yorum adlı etkinliğimizin sorusu ve cevabı buydu. Ümit ediyorum ki, e, sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki bir soru bir yorum etkinliğinde görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam.